Uzaktan bakınca çok mu kalender sandınız?
Sizi yaradan Allah'a kurban olurum. Bakın bak. Görüyor musun? Abileri hiçbir şey yapmıyor. Abileriyle oynuyor bak.
Dert anlatmayınca çok mu dertsiz duruyorum?
Bakın şöyle bakın. Yakında. Kızım. Abinle mi oynuyorsun?
Uzaktan bakınca çok mu kalender sandınız?
Abinle mi oynayacaksın? Hadi git öbür abiye de git. Git öbür abiye de git.
Dert anlatmayınca gamsız hayat herkese başka sunar garip oyunlarını.
Hadi kızım. Çiftliğimizin gülleri bunlar. Görüyor musun? Heh, abileriyle oynuyor. Heh, abisine bak ne yapıyor. Bak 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 bak. Heh, abisine bak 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 bak.
Gamsız hayat herkese başka kurar kahpe tuzaklarını.
Heh, bak abisinin yalanıyor bak. Bak bak bak. Kızım abinle mi oynuyorsun kızım? Hey, abisine bak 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 bak.
Gamsız hayat herkese başka sorar geçmiş hesaplarını.
Bak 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 bak. Canınızı yerim ben sizin ya. Hey maşallah, hey maşallah. Aferin. İnsanlara en büyük örnek sizsiniz işte.
Gamsız hayat herkesi başka yorar, görmez gözünün yaşını.
Bak. Nasıl oynuyorlar. Değil mi kızım? Bak sırtını kaşıttırıyor bak. Sırtını kaşıttırıyor bak. Bak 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 sırtını kaşıttırıyor bak. Abisi kaşıyor bak. Maşallah benim kuzuma. İnsanlar sizin yaptığınızı yapamıyor işte bak. Ha? Ha? Sonra kimse bana niye hayvan seversin demesin. Ha işte. Hey, canınızı yerim ben sizin. Canınızı, canınızı. Aşklarım benim.